Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle birlikte Fed'in faiz kararını değerlendireceğim ve ardından bir tane daha haberim var, onu da sizlere söyleyeceğim. Bu arada videoya geçmeden hemen önce arkadaşlar sizlere bir duyuru yapayım. Benim YouTube'daki reklamlarım kapalı, katıl butonum kapalı. Eğer beni izlemek istiyorsanız kesinlikle bildirim zilini açmanız lazım abone olduktan sonra. Beğenirseniz de beni mutlu edersiniz. Şimdilik arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Hemen videomuza geçelim. Bildiğiniz gibi Fed'in arkadaşlar faiz arttırma kararları e, son zamanlarda artık çok yavaşladı. Hatta durma noktasına geldi ama son yirmi beş baz puan arttıracakmış gibi bir hava var. Yani beklentiler o yönde. E, bildiğiniz gibi zaten son on altı yılın en yüksek seviyesinde faiz aralığı. Ama şu anlık e, bildiğiniz gibi son yirmi beş baz puanlık bir beklenti var. Eğer olur da yirmi beş baz puan artarsa Bitcoin'in gün içerisindeki hareketi çok minimal de olsa bir aşağı yukarı bir zikzak atıp ardından stabil devam edecektir. Ve günler içerisinde tekrardan yükseliş furyasına geçecek. Ama eğer olur da e, beklenenin aksine Fed faizi sabit tutarsa Bitcoin'de anlık bir pump görebiliriz. Ama tekrardan yani Fed faizi e, elli baz puan arttırırsa yirmi beş baz puan yerine bu defa da Bitcoin arkadaşlar düştüğünü, hatta aşağı doğru sert bir fitil atma ihtimali de göreceğiz. Benim kendi beklentim maksimum yirmi beş baz puan, hatta e, sabit bile gelebilir sürpriz olarak. Eğer dediğim gibi sabit gelirse Bitcoin'de yüksek bir ihtimalle güzel bir yükseliş göreceğiz. Bunu da söylemiş olayım. Harici olarak arkadaşlar takip ettiğiniz sayfalara dikkat edin. Bu takip ettiğiniz sayfaların neleri bildiğine dikkat edin. Yani geçmişte bir şey bilmişler mi? Yani her gün herkes çıkıp videolar çekiyorlar ama sürekli yükselecek diyen hıyarlar da var. Sürekli düşecek diyen mallar da var. Yani adam e, Bitcoin altmış binden beri yükselecek diyor. Hani var öyleleri. Düştü, on beş bine düştüğünde de yükselecek demiş. Oradan gelen e, yükselişi ben bildim diyor. Ama böyle bir şey yok tabii ki. Ee, önemli olan hem düşüşü hem yükselişi bilen sayfaları takip etmeniz. Yani beni izlemenizin sebebi sanırım benim bir şey, bir şeyler biliyor olmam. Değil mi? Yani takip ettiğiniz sayfalar bir şeyler biliyorsa onları takip edin. Diğer türlü yani ne önemi var ki Bitcoin fiyatı düştükten sonra düştü diyen adamları takip etmeniz aptallık olur. Önemli olan bir şeyler gerçekleşmeden önce sizleri uyarmasıdır. Tabii ki kimse müneccim değil, o da ayrı bir konu ama e, yine de en azından <laughs> insanları tahminleri tutmalı bence. Bu arada arkadaşlar bir duyurum var. Ee, ilk defa copy trade yapanlar için yüzde yüz iade verilecek. Ee, elli dolar arkadaşlar. Beni sadece bu arada bana özel, yani dünyada sadece bana özel Bitget ile kripto efsanesine özel bir etkinlik bu. Diyelim ki elli dolarla beni takip ettiniz copy trade'de. elli dolar arkadaşlar lik ettik copy trade'de, örnek veriyorum. Lik ettiğimiz anda arkadaşlar elli dolarınız size yüzde yüz iade edilecek. Direkt olarak elli dolar size verilecek. Diyelim ki kar ettik, elli doların üzerine harici olarak yirmi beş dolar da Bitget size bonus verecek. Yani zarar ihtimali olmadan Bitget'ten arkadaşlar direkt elli dolarınızı alacaksınız. Ama yüz kişi sadece, bilginiz olsun. Ben buraya link bırakacağım kayıt olmanız için. O linkten e, Bitget'te kayıt olup arkadaşlar işlemlerinizi oraya alın, bilginiz olsun. Beni takip edeceksiniz Copy Trade'de. İlk defa arkadaşlar gelip buraya katıla basacaksınız. Katıl tuşuna bastığınızda da direkt olarak arkadaşlar sizleri etkinliğe alacak ve ben copy trade'e atacağım. Hatta canlı yayında atarız muhtemelen, onu da söyleyeyim. Ee, canlı yayında arkadaşlar yüz Kişiyle beraber zaten e, eğer lig olursa direkt yüz yirmi beş, pardon direkt yirmi beş x işleme gireceğim, en fazla ona izin veriyor. Lig olursa zaten direkt olarak paranız iade edilecek. Olur da zaten kazanırsanız e, harici olarak yine yirmi beş dolar ekstradan alacaksınız kazandığınız para haricinde. Söyleyeceklerim bunlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum arkadaşlar. E, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.